Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda pişmaniye gibi eriyen çatlak kurabiye tarifimi vereceğim. İlk olarak derin bir kabın içerisine yağımızı, yumurtamızı kıralım. Biraz karıştıralım. Daha sonra pudra şekerimizi ekleyelim. Ardından kabartma tozunu, vanilyayı ve nişastalı un karışımımızı ekleyelim. Unumuzu, nişastamızı kontrollü bir şekilde ekleyelim. Kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur yoğuralım. Yoğurduğumuz hamura şekiller verip tepsimize dizelim. Hamurumuza şeklimizi verdik. Bu ölçülerimle tam bir tepsi kurabiye elde ettim. Eğer fazla isterseniz ölçüleri iki katına çıkartıp iki tepsi elde edebilirsiniz. 180 derecelik fırında hafif pembeleşene kadar, kurabiyelerim çatlayana kadar pişirelim. Evet, kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi üstleri çatladı kurabiyelerimin. Şimdi arzuya göre istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İster çikolata sosuyla, ister pudra şekeriyle, canınız nasıl arzu ediyorsa o şekilde süsleyebilirsiniz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.